İspanya La Liga'nın otuz üçüncü haftasında Real Madrid deplasmanda karşılaştığı Getafe'yi milli futbolcumuz Arda Güler'in attığı muhteşem golle bir sıfır mağlup ederek lider Barcelona ile puan farkını dörde indirdi. Real Madrid La Liga'nın otuz üçüncü haftasında Getafe'ye konuk oldu. Eflatun beyazlılarda milli futbolcumuz Arda Güler mücadeleye ilk on birde başladı. Karşılaşmanın yirmi birinci dakikasında ceza sahası dışında topla buluşan Arda Güler ters ayağıyla çok sert bir şut çıkardı. Sağ köşeye giden topa Getafe kalecisi David Soria güçlükle müdahalede bulunsa da meşin yuvarlak ağlarla buluştu. Real Madrid bir sıfır öne geçti. İlk yarı bu skorla sona erdi. Arda Güler yerini yetmiş sekizinci dakikada Dani Ceballos'a bırakırken ikinci yarıda da başka gol çıkmadı ve Real Madrid sahadan bir sıfır galibiyetle ayrılan taraf oldu. Bu sonucun ardından puanını yetmiş ikiye yükselten Real Madrid yetmiş altı puanlı lider Barcelona'yı takibini sürdürdü. La Liga'nın otuz dördüncü haftasında Real Madrid Celta Vigo ile karşılaşacak. Barcelona ise Real Valladolid'e konuk olacak. Getafe karşısında yetmiş yedi dakika sahada kalan Arda Güler toplamda doksan yedi kez topla buluştu. yüzde seksen yedi pas isabetiyle oynayan Arda girdiği sekiz ikili mücadelenin beşini kazandı. üç kilit pasla takımın en iyi oyuncusu olan Arda attığı iki şutta bir isabet sağladı. İtalyan teknik adam Carlo Ancelotti de yanına gelen Arda Güler'e attığı golün ardından öperek tebrik etti. Bu sezon tüm kulvarlarda otuz altı maçta forma giyen Arda Güler dört gol ve yedi asist katkısı sağlamış oldu. Ligde ise ikinci golünü kaydetmiş oldu. Galibiyet golünü atan Arda Güler maçın oyuncusu seçildi ve ödülünü aldı. Real Madrid'de Arda Güler ile ilgili X hesabından bir paylaşım yayınladı. Arda Güler'in attığı golü harika gol mesajıyla paylaştı. İspanyol basınında yer alan bir haber gündeme bomba gibi düştü. E-Noticias adlı sitede yer alan haberde Arda Güler'den daha iyi, Florentino Perez imzalamasına onay verdi. Barnebeu'da oynayacak başlığıyla yer alan haberde şu ifadelere yer verildi. Real Madrid içinde bulunduğumuz sezonda pek çok soru işareti bıraktı ve sürekli eleştirilerin odağında olan bir oyuncu olan Arda Güler oldu. Kendisinden beklentilerin yüksek olmasına rağmen Türk orta saha oyuncusu geldiği günden bu yana beklenen performansı gösteremedi. Takımın anahtar oyunculara ihtiyacı varken Arda Güler Carlo Ancelotti'nin sağladığı az sayıda fırsat nedeniyle öne çıkamadı. Real Madrid hücumundaki rekabet kolay olmadı ve bu da onun uyum sağlamasını zorlaştırdı. Arda Güler ilk on birde kalıcı olamadı ve uzmanlara, hatta taraftarlara göre bu durum onun kulüpteki geleceğini belirleyebilir. Eğer kalitesini gösteremezse kulüp onu kiralamaya ya da satmaya karar vermesi muhtemel. Arda Güler'in geleceği Nico Paz'ın Real Madrid'e dönmesiyle daha da karmaşık bir hal alacak. Arjantinli orta saha oyuncusu Como ile Serie A'da olağanüstü bir sezon geçirdi.
Nico Paz altı gol attı ve yedi asist yaparak Florentino Perez'i etkiledi. Real Madrid'in Nico Paz'ı satın alma opsiyonu var ve bu opsiyonu bu yaz kullanacaklar. Arjantinli oyuncu henüz yirmi yaşında olmasına rağmen Avrupa futbolunda parlayabilecek yeteneğe sahip olduğunu gösterdi. Bu durum Nico Paz ile elit takımda yer almak için rekabet etmek zorunda kalacak olan Arda Güler üzerindeki baskıyı daha da arttırıyor şeklinde sonlandırdı haberi. Milli futbolcumuz Arda Güler ile ilgili basında çıkan haberler bu şekildeydi. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.